Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Konli. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Heh. Açılınca ben geleceğim. Evet, açıldı ve benim skinime ne olmuş? Yani karakterime. Heh, tamam, düzeldi. Değil. Açılsın. Ha, gel. Tamam. Şimdi burada ben merdiven kuruyordum böyle arkadaşlar. Cam var. Şimdi benim şunu tak. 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 Ben bir ayarlama yapıp geliyorum. Tamam, ayarlama yaptım. Şimdi tamam ya. Şuradan hadi. Böyle. Şimdi bugün ben yapmıştım önceden. Buraya ne yapacağız? Onu düşünüyorum. Ya da kat kat mı başlasak? Neyse, devam edelim. Şimdi o zaman şöyle yapacağız ilk. Seni bu kadar. Şimdi ilk öğreneceğim iskelet parçalarını alıp şunu at. Dur. Dur, yok. Bunu buraya koy. Bakalım. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi bugün çok uzattım ben galiba. Bugün birinci katı yapıyoruz. Tamam. Bugün birinci katı. Şimdi birinci kat yatak odası olsun. Şöyle hızlıca yataklarımızı da alalım. Yatak tabi burada değil ki. Yatağımızın rengi mavi olsun. Bu olsun. Şimdi <clears throat> çıkalım şuradan ya da bir dakika. Şimdi birinci katı tamamladım sayılır. Bir bakacağım oluyor mu diye. Deniyoruz.
Şimdi bunu böyle yok. Yanlış. Bunu böyle koyup deneyelim bir de. Böyle olmuyor. Şunu kırdım. Tamam. Şimdi yatakları düzenleyelim. Şöyle. Yatağı yaptım. Sıra şuraya şekil olsun diye şey koyacağım. Şu bayraklardan. Şimdi ben aradığım şeyi bulamadım ya. Bayrak yazsam ne diyorlardı ona ya? Arkadaşlar ondan bulamadım. Ondan dolayı şey koyacağım. Şu zırh takma şeylerinden. Şöyle. Sonra netherite değil de elmas koyalım. Şöyle. Ya bunları niye aldım? Pardon arkadaşlar. Tamam, buradan da çıkalım. Ah. Pardon. Bence çok güzel oldu. Ve tamam, birinci kat böyle. Şimdi ikinci katta. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Ben yoruldum. Şaka yapıyorum tabii ki. Biraz yavaş olabilirim çünkü bu aralar biraz hastayım. Sesim de kısık.
İstiyorsanız siz videoyu uzun tıkladığınızda şey oluyor. Şöyle videoyu hızlı yapıyor. Sarıyor ileri. Yani
İstiyorsanız öyle yapabilirsiniz hızlandırıp. Neyse devam edelim. Şurayı bir dahaki videoda herkese göstereceğim.